Kimisi diyor halı doktoru, halı profesörü, kimisi diyor örnek veriyorum dikiş makinesi. Ben bu işe ilk e, ilkokul bire giderken abim böyle parça parça iş getirdi. Bana verirdi. Ben de ona bakardım bakardım. İçinde böyle şeylik vardı. E, para kazanma hırsı vardı. Veyahut da aile çok garibandı. Biz burada hem bir nevi hem sabrı öğreniyoruz ve de elimizdeki halıları, kilimleri örnek veriyorum yaşatmaya çalışıyoruz. Ben annemin yanında öğrendim. Annem halı dokuduğu için ben de e, oradan esinlendim.
Şu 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 şu. Bunlar mı? Yıllarımızı verdik. Ee, verdik ama bazen emeğimizi alamıyoruz. Çünkü yurt dışından, e, Çin'den olsun, Nepal'dan olsun, Pakistan'dan olsun, e, diğer dış ülkelerden ihracat oluyor buraya. Yeri geliyor bir ay uğraşıyoruz, yeri geliyor beş ay uğraşıyorsun bir halının üzerinde, kilimin üzerinde.
Bu halılar benim çocuğum, kardeşim, ailem. Yani benim can ciğerim gibi bir şey oldu. Mesela ben bunu çok aşırı seviyorum bir de bu işi. Bir insanın çocuğu var ya, böyle zevk alır hayattan. Ben ilk önce yani bunlar olmayınca ben yaşayamıyorum. Elimde tığım, benim neşterimde tığ, iğne ve çoluğuma, çocuğuma, aileme ve sevdiğim insanlara ben bununla para kazanıyorum.
Yurt dışından mesela e, bize tamirat geliyor. İnsanlar e, çocuğu gibi, sevdiği bir insan gibi halıya değer veriyor. O halıya e, sözün gelişi bir fiyat biçtiğinde tamirat fiyatı hiçbir zaman göz ardı etmiyor. Çünkü onu seviyor. Sanatı seviyor, el sanatını saygı gösteriyor. Bizim ülkemizde saygı biraz kısıtlı.
Halıları biz evlerden alıyoruz. Ben kendim gidiyorum evlerden satın alıyorum ve ee, nasıl diyeyim esnaflar getiriyor. Esnaflar e, yurt dışına mal satıyor. Onları getiriyorlar, biz yapıyoruz. Ben vardım mesela, diyor ki bunu ver gitsin baba, ver gitsin diyor. Ben de bunu kulağımla duydum. Örnek veriyorum, baktım kız halıya kilime değer vermiyor. Babasına da böyle örnek veriyorum var olduğu malına sahip çıkmıyor. Ben de dedim ki örnek veriyorum iki yüz lira verecektim, yüz elli lira verdim ben de. Çünkü neden? İçim böyle cız etti aslında. Yani çünkü unutamıyor insan. Halının üzerindeki motiften az çok kadının düzgün olduğunu, temiz olduğunu veyahut da örnek veriyorum daha bir verimli bir bayan olduğunu hissedebiliyoruz. Orada kadın ona ya aşkını, ya sevdiğini ya da böyle bir şeyler anlatmak istediğini anlatmış oluyor halıya veyahut da kilime veyahut da cicime.
Bizim işlerimiz bütün zenginlerle. Bu iş zevk işi. Örnek veriyorum bir. İkincisi de bu zenginlerin evlerindeki halılarla, kilimlerle bizim işimiz. Onlara satıyoruz, onlardan alıyoruz, tamir yapıyoruz. Yani farklı farklı dallarda yani. Böyle güzel bir evimiz var. Bir tane hotamız çizimimiz var. Düzgün bir şey ver, ben karşıya danışayım. Eğer olur derse vereyim malı.
Sen danış karşıya yine şey yaparız.
He. En son sen fiyatını ver ona göre.
E, altı yüz lira olsun hepsi.
Bununla büyüyoruz. Bununla var oluyoruz. Bununla yaşıyoruz. Yani bunun tozu bitmez. Bunun ekmeği de bitmez. Biz var olduğumuz sürece ben bunu yaşatacağım yani.